İlişkilerle ilgili olarak hangi bilinç dışı kodlara sahip olduğunuzu biliyor musunuz? Sevgiyi, aşkı hissetmeyi, hayatın coşkusunu ve içimizdeki o çocuksu neşeyi nerede kaybettik? Çok fazla kodlamalarımız, bilinçaltı kodlarımız, bakış açılarımız var ki şimdi bunları değiştirmenin zamanı geldi. Değersizlikler, sevilmeme, yetersizlikler, ben hak etmiyorum gibi kodlamalar bilinçaltımıza farkında olarak ya da olmayarak genetik veya atalardan, çevremizden geldi. Bizler yaşamda neye inanıyorsak hayatımızda onun gerçekliğini yaşarız. Hayat her zaman bizim içeride ne hissettiğimizi bize aynalar. Sen kendine karşı sevgi ve beğeniyi arttırmayı denersen, seninle yakınlık kurmak isteyecek doğru kişi de sana doğru mıknatıs gibi çekilecektir. Kendine dair olan algını iyileştirmek için de kendimizi sevme olumlamalarımız da olacaktır. Sadece buna izin verin. Şimdi mucizevi Theta Healing yöntemiyle bunları değiştireceğiz. Bu videoda artık sevgiyi, aşkı, hak ettiğimiz iyi ilişkileri kurabileceğimiz yüklemeler yapacağız. Ben size burada yüklemeler ve olumlamalar yapacağım. Siz de içinizden her defasında evet deme veya onaylama şeklinde veya tekrar etme şeklinde katılacaksınız. Videoyu seyrettikten sonra da videonun altına evet yazarsanız hem pekişir hem de iletişimde oluruz. Teşekkür ederim. O zaman haydi gözlerimizi kapatalım ve aşkı, sevgiyi, mutlu ilişkiyi, birlikteliği kucaklayalım hep beraber. Gözleriniz kapalı. Derin bir nefes alalım. Aldığımız nefesin farkına varalım ve yavaşça verelim. Rahatlayalım. Oturduğumuz yeri hissedelim.
Tekrar derin bir nefes daha alıp verelim. Bu bizi iç aleme, bilinçaltımıza doğru yapacağımız yolculuğa hazırlayacak. Bilinçaltına, derine olumlamaların yerleşmesini sağlayacak. Rahatladığımızı hissedelim. Bir derin nefes daha alalım. Şimdi tam karşınızda bir kapı olduğunu hayal edin. Bu kapının üzerinde sevgi, mutlu bir ilişki yazdığını görün. Ve şimdi bu kapıyı açın. Ve kapıdan içeriye girin. Bu kapıdan geçtikten sonra hayatını dönüştüren tüm güzellikleri kalbinde hissedeceksin. Şimdi benimle birlikte olumlamaları tekrar edin veya evet deyin. Kendimi seviyorum. Kendimi beğeniyorum. Güzelliklerimin farkındayım. Çok şükür. Etrafımın bana beğeni dolu gözlerle baktığını, aşk mıknatısı ve sonsuz sevgi kaynağı olduğumu alıp kabul ediyorum. Sevilmek, değer verilmek için harika bir insanım. Bunu alıp kabul ediyorum. Çevrem ve auram aşk ile doluyor. Kalbim her zaman aşka açık. Ben en güzel duygu olan aşkı yaşamayı hak ediyorum. Her şeyi sevgi enerjisiyle görüyorum. Hayatım aşk ile yaşanıyor. Her gittiğim yerde aşkı buluyorum. Sevgiyle olmak benim için mümkün ve güvenilirdir.
Aşkı doyasıya yaşayabilirim. Aşkı tüm iliklerimde keyifle, kolaylıkla hissedebilirim. Hayatıma ilişkiyi davet ediyorum ve onu görüyorum. Keyifle, kolaylıkla ilişki içinde var olabilir ve sürdürebilirim. Hayatıma hep sağlıklı ilişkiler gelir ve bana her zaman özenle davranılır. İlişki yaşamak ve ilişkiyi sürdürmek benim için mümkün ve güvenlidir. Kendimi ilişki alanına açıyorum. Sevgiyle ilişkiyi kucaklıyorum. Kalbim ilişkiyi kucaklıyor. İlişki yaşarken de hayatı doyasıya yaşayabilirim. Sağlıklı bir ilişki yaşamak benim için mümkün ve güvenlidir. Sevgimi göstermek benim için güvenlidir. Partnerimle benim aramda harika bir uyum var. Dışarıya aşkı veriyorum, yükselerek bana dönüyor. Kalbimin kapılarını ardına kadar açıyorum ve hayatıma istediğim gibi harikulade ruh eşimin girmesine izin veriyorum. İlişkimde sevdiğim kişiyle harika bir uyum içindeyim. En çok sevdiğimin en çok sevdiğiyim. Seviyor ve seviliyorum. Şükürler olsun. Öyle de oldu.